Selamun Aleyküm arkadaşlar.
Aleyküm selam Emin.
Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Allah'ın rahmeti, bereket, selamı üzerimize olsun inşallah.
Bereketi. Amin cümlemizin. Ben hemen geri döneceğim de bir şey yazmam lazım.
Evet. Benim yüzüm çok parlak çıkıyor. Baksana İbo. Dışarıdaki ışıktan sanırsam. Dışarıda yağmurlu bir hava var arkadaşlar. Bayağı bir yağmurlu. Çok soğuk değil, hatta hırkayla çıktım.
Yo, yazdan kalma neredeyse hava.
Hayır canım, o kadar da değil bu.
Allah Allah. Emin misin?
Ya. Alman marketinden alışverişimizi yaptık. Bugün günlerden cuma. Ee, eşim bugün işten erken geldi. Şükür. Şükürler olsun ki hafta sonuna eriştik.
Aynen.
Cuma günü işten erken geldiği için arkadaşlar alışverişimi elimden geldiği kadar cumaya, cuma günü yapmaya özen gösteriyorum. Cumartesi de böyle sadece ekmek almak için çıkıyorum.
Ama gene alışveriş yapmadık.
Ay, kamera oynayacak yerinden. Evet ama yine de alışveriş yapamadık. Sadece su alışverişi yaptım. Ee, evde depozito boş şişelerim vardı. Onları verdik.
Onları verdik aynen.
Yerine su aldık. Domates alamadım. Salatalık alamadım. Iceberg, göbek salata mı ne deniyor? Kıvırcık işte, marul.
Kıvırcık.
Hiçbir şey almadım arkadaşlar. Çünkü geçe kaldım. Saat dört buçuk beşe geliyor. Bu saatte de her şey seçiliyor.
Bulamazsın ki ne zaten.
Evet, domatesler seçildi. Yumurta dahi alamadım. Yumurta da alacaktım. Evde evet evet bayağı bir eksiğim var.
Sabah yeni taze koyarlar hepsini.
Neyse artık yarın yine çıkacağım.
Allah.
Yapacak bir şey yok. Ee, şimdi sadece suyumuzu aldık. Bana su konusunda şey yazmıştınız bir videoda arkadaşlar. Emine sakın arıtma taktırma, ben taktıracağım falan.
Arıtma.
Esasında taktırmayı düşünmüyoruz.
Düş düşünüyor. Ben düşünüyordum bir ara kendimiz için.
Evet ama çünkü bana yasak arkadaşlar. Böbrek nakilli olduğum için İbo yavaş kamera.
Bir şey yapamam ki ne.
Vallahi düşerse bak sen.
Aynen arıtma suda kaldıydık.
Heh. Esasında taktırmak istemiyoruz. Benim için yasak. Böbrek nakilli olduğum için benim için iyi değil. Doktorum da söyledi, ameliyat doktorum, sakın kesinlikle dedi, e, filtre su içilmeyecek. E, e, arkadaşlar şimdi sizler diyorsunuz şişe falan taşıma Emine, sen yine kendine satın su al. Evdekiler filtre su içsin çeşmeden arıtma.
Ama bazı yorumlarda da bunun ben de bilincindeyim. Arkadaşlar sağlıklı değil diyorsunuz filtreden geçen su.
İlk başta belki sağlıklıdır da ondan sonra benim için sağlıklı değil.
Evet, çok haklısınız. Sa- hani belki sürekli filtresini değiştirmemiz gerekecek, değil mi?
Aynen. İlk başta takıldığı zaman yani ki ne olur da ondan sonra sağlıklı değil. Çünkü o beş litrelik on litrelik depoda hep bekliyor.
Hı. O yüzden bir ara taktırmayacaktık. Siz öyle deyince taktıralım dedik. Şimdi hepten bıraktık arkadaşlar. Sevgi arkadaşım da demişti taktır abla taşıma şişeleri ama yok bıraktık yani, gerek yok bence, taşıyalım daha iyi. Gerçi arkadaşlar benim mutfağımın suyu veya lavabo yani banyo söyleyeyim temiz, kireç falan olmuyor kesinlikle.
Temiz.
Hani küvet, lavabo, mutfağım. Mesela ben kettle'da su kaynatıyorum.
Lafını böldüm de bir de bizim burada okul var ya yanımızda.
Hmm.
Orada içeride su sayacı var, hem orada gösteriyor ne kadar temiz olduğunu suyu.
Hmm, temiz miymiş?
Tabii.
Hmm, işte kireç falan olmuyor. Ben e, kettle'da su kaynatıyorum. Kettle'ımı yıkıyorum öyle ara ara, içine limon tuzu bir şeyler katıyorum. Kesinlikle şey olmuyor arkadaşlar, taş olmuyor. Bazı ben kettle'lar görüyorum hani izlediğim YouTuber'lardan, bayağı bir taş yani kireç tutuyor. Kireç bağlıyor.
Çok da sorunumuz yok.
Kameradan korkuyorum düşecek diye çünkü bu geçtiğimiz yollar hep tırtıl tırtıl taş dolu.
Kork.
Tırtıklı taş.
Kopfsteinpflaster ya, Kopfsteinpflaster.
Ya hep taş, düz değil yani asfalt. Ha, şimdi düz asfalta geçiyoruz.
O da kültürüymüş biliyor musun buraların?
O tırtırlı taşlar mı?
Ya.
Neden?
Çünkü ta Dünya Savaşı'ndan kalma, İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma diye.
He. O zaman dokunulmamazlığı var.
Yok, çoğu yer yaptılar da şimdiden sonra yapmayacağız diyorlar. Kültürüymüş.
Kültürü.
Ya.
Allah Allah, doğrudur, olabilir.
Evet, sudan oradan oraya geçtik.
Saygı duyuyoruz. Öyle yani arkadaşlar, suyumuzu aldık geldik. Şimdi gidiyoruz. Nereye doğru gidiyoruz bilmiyorum. Esasında e, bu süre zarfı içerisinde biz hala hazırda İlknur'a ev arıyoruz. Bunu biliyorsunuz. Öyle yani. Şimdi bir ev vardı, belki ona bakarız. Öyle bir adrese bakıp geliriz.
Aynen.
Ee, evlere gidip bakıyoruz arkadaşlar. Evet, İlknur'a randevular geliyor. Eşiyle gidip bakıyor.
Ama maalesef çekmiyor yani, beğeniyoruz alır diyoruz.
Evet evet ama olmuyor.
Ama bizi seçmiyorlar.
Ha, bir eve arkadaşlar mesela bir ev kiraya mı veriliyor? Değil mi bu?
Aynen.
on kişi çağrılıyor.
Daha fazla.
O, ben en az on kişi diyorum.
Yani otuz kişi kırk kişi rahat geliyor.
Onların içinde biz de varız tabii ki. Gidiyoruz. O otuz kişi işte kırk kişi hepimiz aynı saate randevu veriliyor.
Tesadüf sen be seçecek.
Ev sahibi aynı saate randevu veriyor.
Ee, o saatte hepimiz buluşuyoruz ve hepimiz o evi geziyoruz.
Aynen parça parça öyle. Mesela beş beş, beş beş, beş beş, üç üç.
Lan biz geçen İlknur'la hepimiz girdik.
Okey. Mesela ben gittiğimde ben aşağı yukarı on kişiyle yukarı çıktım.
Toplu bir şekilde.
on, yirmi kişi de aşağıda bekliyordu. Daha da geliyorlardı.
Ne ne ne. Biz de şey toplu bir şekilde girdik. Ee,
İşte hani laf laf açıyor da gelelim İlknur'un bu tuttuğu evi. O gün de biz kaç kişiyle gittik oraya.
evet.
Zaten bizim olmaz dedik. otuz kişiyle gidiyoruz. Tesadüf bize çıkınca biz de şaşırdık. Evet dediydik.
Evet. Öylelikle de almıştık o evi. Vardır her şeyde bir hayır. Yüzüm çok parlak, çok fena, kaymak gibi çıkıyor yüzüm.
Bakayım.
Hayır, kameraya bak.
Ekmek var mı? Ba- şey tatlı.
<laughs> Kameraya bakacaksın. Kamerada değil mi? Bayağı bir beyaz çıkıyor.
Ee, benim de baksana.
Sanki yoğurt sürmüş gibi.
Ee, sonra bir tane seni gözüm açayım.
Ya öyle derken düştük işte arkadaşlar.
Nazar değdirdim kendi kendime.
Her neyse ne anlatıyordum. İşte e, bir eve gitmiştik görüşmeye. Bayağı bir kalabalık girdik içeri.
Ama hoşunuza da gittiydi.
E, oraya işte bilgilerimizi veriyoruz ev sahibine hepimiz. Mesela otuz kişi. Ya bir sus bir kadın ya. Sanki benimle beraber yarışıyor navigasyon.
Ya ben vallahi kadın milleti işte.
Allah Allah.
Birisi durur, birisi konuşur.
Bak şimdi ben konuşayım, o da konuşacak.
Tabii.
Bütün bilgileri veriyoruz arkadaşlar. Mesela İlknur verdi bütün bilgilerini. üç aylık para maaş kağıdı, nerede oturuyor, o evde kaç kişi yaşayacak, ee, banka temiz kağıdı, banka bilgileri.
Şufa. Şufa yani borcu yoktur diye.
Banka bilgisi işte bence değil mi o?
Aynen borcu yoktur hiçbir yere diye.
Hı. Öyle şeyler istiyorlar. Ee, o diğer kişiler de veriyor arkadaşlar.
Öyledir. He.
Onların içinden seçecekler işte.
Bugün ne? Çocuk bak hatırladı bizden iyi.
Evet. Öyle işte arkadaşlar.
Şimdi istikamet biraz orada taraflara doğru gidip bakalım diyoruz.
Evet, bir ev vardı. Orada randevusu var. Bakalım orayı bir gezelim. Bakalım nasıl, nasıl mesafe.
Ortam nasıl yer?
O evi, o evi tuttuğumuza da pişman olduk arkadaşlar, biliyor musunuz?
Çevresi. Bir yandan iyi oldu mecbur. Kağıt kürek işi için iyi oldu.
Bir de şey demişlerdi bu. Eğer ki o bu evi bırakırsanız on bir ay boyunca sürekli e, o evi kirasını normal ödeyeceksiniz diye bir, bir şey vardı Fetrak'ta.
Okey.
Ona bakmamız lazım. Eğer ki bu İlknur'a tuttuğumuz ev var ya, onu eğer geri verirsek on bir ay onu boşu boşuna ödeyecekmişiz.
on bir değil toplam bir sene.
He, toplam bir sene işte.
Okey.
Bilmem, öyle bir şey vardı.
Biz kaçıncı ayda tuttuk la o evi? onuncu ayda, on birinci ayın on altısı herhalde.
Kaçıncı ayda tuttuk arkadaşlar? on birinci ayda Emre'ye vize çıktı işte. on birinci ay olması lazım. Çünkü hepsi peş peşe oldu.
on altısı falan tuttuk aynen. Yani burada ta Ne yapacaksın? Bir de ev bulmak çok zor bu devirde ya.
Ev de yok arkadaşlar. Ev çıkıyor, sıra bize gelmiyor, başkalarına veriliyor. Dediğim gibi otuz kırk kişi çağrılıyor. Onların içinden bir kişi seçiliyor. O da kimin maaşı yüksekse, kimi daha uygun görüyorlarsa onu veri, ona veriyorlar evi.
Ya da aceleyle belki alakası var.
Ha, belki elinde Dringenschein olabilir, acil kağıtları.
Bilmiyorum. Aynen her şey olabilir. Bilmiyorum. Hepsi bağlantı zaten birbirine.
Evet. Yani bilmiyorum. Neyin neresinden anlatacağımı bilmiyorum.
Yani Almanya'da cidden ev bulmak zor. Türkiye gibi değil, sokaklarda kiralık ev şu falan.
Artık Türkiye'de de yok herhalde bu öyle. Yapılıyor mu bilmiyorum.
Bilmiyorum. Türkiye'de her yerde kiralık ev yazıyorlar mesela. Burada öyle yapamıyorsun.
Yazıyorlar mı?
Zor. Burası biraz daha zor. Zaten ev kıtlığı var.
Başörtümün ucunu bulamadım. Ama ev kıtlığı var da her bir yeri de kazıyorlar, inşaat yapıyorlar.
E Zaga yapmıyor ki, ne privat yapıyor ya satıyorlar. Çoğu satılık. Satılık.
Çoğu satılık, aynen haklısın. Mesela bak şurası yeni oldu.
Orası öğrencilere oluyor.
He, ya bilerek kamerayı arkaya aldım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani her yere artık ev, bina dikiyorlar. Yani Almanya eski Almanya'da değil artık. Boş yerleri dahi dolduruyorlar.
Tamam da ama hepsi dediğim gibi özel satılık.
Evet, nüfus mu çoğalıyor acaba bu?
He.
Ben öyle anlıyorum.
Yabancılar geliyor.
Ya.
Yabancılar geldikçe de nüfus artıyor. Alman vatandaşı olun diye yalvarıyorlar. Çünkü Almanya'nın nüfus e, nüfus yaş ortamı e, yaşlı.
Hmm.
elli yaş üstü hepsi.
Hmm.
Ne oluyor? Yabancılarda da çoğu genç. O yüzden Alman vatandaşına geçin.
Hı hı.
Geçtiğin zaman da şimdi yüzde yüz derler askerlik yapın diye mecburiyeti çıkarırlar.
Şey, Alman vatandaşlarına.
Hmm. Tabii geçenlere, Alman vatandaşı olanlara.
Aa, okey.
Gene bu oyunun içinde bir oyun var ya, bu şeyin içinde bir oyun var ama ne?
Çıkar onun kokusu da yakında.
Aynen. Ben Türk vatandaşı devam. Çocuklar çifte devam.
Aynen. Tabii tabii onlar burada doğdular. Gerçi sen de burada doğdun İbo. Hiç Alman olmayı düşündün mü?
Evet. Yo, ben Türk doğdum.
Türk doğdun.
Oldum Alman olayım dedim. Saçları sarı falan boyadım. Ha. Gözleri lens falan taktım, olmuyor, yakışmadı.
Olmuyor değil mi? <laughs> Denedin olmadı.
Aynen. Gene dedim oğlum sen Türk ol. Türklüğümden de gurur duyuyorum.
Tabii ki.
Yani.
Ne mutlu, ne mutlu Türk'üm diyene.
Ha, doğar doğmaz çocuklar gibi çifte vatandaş olsaydım o ayrı konu.
Evet. Evet.
Ama özellikle geçme.
Ya
Ay yarabbim şükür. Bugün hava on beş dereceydi biliyor musun?
öyle mi?
Vallahi.
Ama evlerin içi soğuk gibi. Ben onu onu biliyorum.
Ev soğuk olduğunu biliyorum canım.
Evet, evlerin içi soğuk.
Ee, He.
Nach zweihundert Metern weiter auf Bundesstraße fünf.
Bu bu arada radara da yakalandım Emine Hanım ben.
Ey gözün aydın.
Allah razı olsun.
Yakalanmıyorum, yakalanmıyorum dedin, en sonunda yakalandın radara da.
Vallahi yakalandım. Hem de öyle, öyle böyle değil.
Hayırlısı olsun. Hmm.
elli,
Bakalım ne kadar gelecek o ceza.
ellilik yerde yetmiş iki yetmiş üç ile girdim.
Dem Straßenverlauf von Bundesstraße fünf noch drei Kilometer folgen.
Oo. Hayırlısı olsun bakalım. Ne diyeyim ki?
İnşallah ehliyetime dokunmazlar.
Yok yok, bir şey olmaz Allah'ın izniyle.
Hayırlısı.
Ehliyeti de alıyorlar. Bir ay alıyorlar değil mi?
Tabi tabi. Cezana göre ama ben de mesela olsa inşallah olmaz da zannetmiyorum.
Hmm.
dört hafta işte bir ay.
Anladım. Olsun. Canımıza bir şey olmasın.
Aynen. Allah Allah. Bu senin sattığın arabaya ne kadar benziyor?
Ha?
Değil mi?
Evet, aynı bizim sattığımız araba.
Vallahi. Şu sağdaki.
Hı hı, aynı yerden gidiyor bir de.
Aynen. Aynen altı tekerlekli baksana.
He.
Ki bunu, evet o o.
Ee, bana da öyle araba yakışır yani.
Aynen.
Yağmur hızlandı, görüyor musun?
Ne güzel.
Hı. Böyle bir yere çekeceksin arabayı bu. Böyle yağmurun yağışını izleyeceksin, dinleyeceksin.
Deniz karşısı.
Aynen. Gidelim, deniz var burada. Nehir mi, deniz mi? Nehir diyorlar genelde oraya.
Ee, çayını kahveni de alacaksın. Piknik atmosferi yapacaksın. <laughs>
Aynen. Yok bu havada pek şey çay kahve bilmiyorum da.
Çay kahve giderdi bu.
Benim canım böyle bir şeyler istiyor ama bilmiyorum, sanki asitli bir şeyler mi içmek istiyorum ya da su mu içsem.
Mesela. He.
Öyle yani.
Vay he.
Hava da arkadaşlar valla insanın uykusunu getiriyor.
Değil mi?
Hmm.
Yaz gelsin artık.
Kapalı, yağmurlu hava. Evet, çok şükür arkadaşlar eve geldik. Sularımızın yarısı burada, taşıdık onları. Birazcık şurada alışverişimiz burada. Evet, görüldüğü gibi evde hiç kimse yok. Birazcık oturup bir soluklanayım. Yorulmuşum bayağı bir. Dışarıdan geldik, ev sessiz sedasız. Sanırsam evde kimse yok. Ee, bir şeyler yiyip çıkmıştık, hazırlamıştım. Ya içerideler. Bilmiyorum valla, ben gelir gelmez hemen oturma odasına geçtim ve dinleniyorum. Hemen şu e, aldıklarımı paylaşayım sizinle. İbo da şeye gitti arkadaşlar. İbo da arabayı park etmeye gitti. Şimdi gelir zaten.
Şöyle ışıklarımızı yakalım. Evet. İlknur gelmiş. Çantası, su bidonu, matarası burada. Bugün dediğim gibi fazla bir alışveriş yapmadık. Su ağırlıklı oldu. Hemen bir bakalım neler almışım. Şöyle gösterirsem tost ekmeği aldım. İki paket. Paket çay böyle. Ee, ney? Poşet çay arkadaşlar. Ama kutusu değişmiş. Bakalım inşallah doğrudur. Siyah çay yazıyor ama bilmiyorum, paketi değiştiği için. Bir de birçok çeşitleri gelmiş. Artık bakacağız. İnşallah doğru çay almışımdır. Şöyle iki tane küp şeker aldım. Hatta açayım ya. Dur bakayım. Ben şuradan açayım. Hmm, şöyle. Bilmiyorum. Siyah çay ama inşallah diğer kullandığım çay gibidir. Ay, mutfağın ışığı yanıyor sandım. Evet, bir de ne aldım? Şöyle mısır aldım arkadaşlar. Şeyli, karamelli, klasik karamel, şöyle mısır. İki paket aldım. Bir de şöyle şundan şöyle hmm, yer fıstığı ama tatlı karamelize edilmiş bu da. Bunu da ben çok seviyorum. Böyle bunların ben çocukken pazarlarda fındığı, akide şekerin içinde fındık olur ya arkadaşlar. Onun gibi fıstık, fındık oluyordu. Bu da böyle karamelize şeker edilmiş böyle kıtır şekerler. İçi fındıklı, e, fıstıklı, ballı sanırsam. Bir de yoğurt aldık. Şöyle. Başka da hiçbir şey almadık. Ha, çekiyor mu? Evet arkadaşlar. Bu da şişeleri, içecek şişeleri topladığım torbam. Şuraya asıyorum. Boşalan şişeleri oraya biriktiriyoruz. Hadi bakalım, bunları ben hemen buzdolabına götüreyim.
Vallahi hemen yerleştirdim buzdolabına. Şunları da şöyle sandalyenin üstüne koydum. Yoruldum arkadaşlar. Ben şimdi ne yapacağım? Hemen bilgisayarımı alacağım, laptopumu. Şuraya oturacağım. Hem dinleneceğim hem de çekmiş olduğum videoyu düzenleyeceğim, hazır edeceğim. İşim falan da yok. Şükür. Bugünlerimize şükürler olsun. Ben de videomu burada kapatayım. İnşallah severek, beğenerek izlediğiniz bir video vlog olmuştur arkadaşlar. Bir başka yeni videomda tekrardan buluşup görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.